İlyas Usta'yı da tanığı da vuranlar aynı kişiler diyorsun ha başkan.
Aradım, polise ihbar ettim. Gitmişlerdir herhalde.
Başkan hayırdır? Yüzünün haline bak. Dağ başın burası. Kim bunlar?
Kim olacaklar? Kansızlar işte.
Başkan kimse bulalım. Kıralım ağızlarını bunların ha?
He kardeşim gidelim, kıralım, vuralım. Bu işler öyle kolay değil.
Kardeşim ben kolay mı dedim? Ha? Kolay mı dedim? Gidelim bulalım kıralım dedim.
Öfkeyle kalkan zararla oturur kardeşim. Düşünelim, planımızı yapalım. Ne yapacağız konuşalım.
Tamam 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 beyler, bakın kaçırdığınız bir şey var. Diyorum ki bu notu bana veren bir komiser, başkomiser. Gizlice elime tutuşturdu. Yani bu adamlar bizim kolaylıkla bulabileceğimiz, üstesinden gelebileceğimiz adamlar değiller maalesef.
Heh.
Yani bir atölye için masum insanları tarayıp ortaya çıkan görgü tanığını da kafalarına göre öldürebiliyorlarsa bu adamlar hem katiller hem de arkaları sağlam demektir. Onun için attığımız her adımı planlayarak atmamız lazım.
Bir planımız mı var başkan? Ne yapıyoruz?
Biz onlara gitmeyeceğiz. Bekleyeceğiz. Onlar gelecek. Yani belli ki atölye bunlar için önemli. Öyle değil mi? Bekleyeceğiz. Geldikleri zaman da biz de orada olacağız. Metin, Bekir, siz atölyeye gidin.
Ali neredesin sen ya iki gündür? Bu nasıl bir sorumsuzluk? Ben senin yüzünden kaç... Yüzüne ne oldu senin?
Abi, ne oldu?
Dur dur telaşlanma telaşlanma. Hastaneden çıkardılar bizi.
Nasıl ya? Bu kadar çabuk mu?
Ya işte yatak mı yokmuş ne anlamadım. Evde bakmaya devam edeceğiz.
O ne demek ya?
O ne demek ya? Öyle iş mi olur ya?
Abi geldiğimiz duruma bak ya.
Ali ne oldu?
Misafirimiz kim?
Ali ne oluyor?
Mahalleden bir abimizi vurdular. Fidan ablayla çocuklar da yaralandı.
Nasıl ya? Hülya? Hülya da mı?
Öyle oldu ama şimdi iyiler merak etmeyin. Ben ilaçları aldım.
Tamam.
Ama dükkanı daha fazla boş bırakmayayım tamam mı? Sen şunları bir eve bırakıver bir zahmet olur mu?
Tamam, baş.
Ben de seninle geleceğim. Ne? Ben de geleceğim hadi.
Tamam. Ee,
Celal, sen nasıl adamlarla çalışıyorsun ha? Sessiz sedasız bir iş halledemiyor musunuz? Sen benim problemlerimi böyle mi halledeceksin?
Haklısınız Kenan Bey. Özür dilerim. Adamlarım kafalarına göre hareket etmiş.
Adamlarını dizginleyeceksin o zaman. Yok, laf geçiremiyorum diyorsan bırak git.
Emredersiniz.